Herkese merhaba. Yağmur nasıl yağar hiç tüm detaylarıyla düşündünüz mü? Yani o gökyüzündeki muhteşem doğa olayının bir tarifi olsa malzemeleri ne olurdu? İşte bugün atmosferin mutfağına giriyoruz ve yağmurun tarifini en başından, yani buharlaşmadan başlayıp adım adım inceliyoruz. Hadi başlayalım. Konuya tam da bu kafa karıştırıcı soruyla başlamak istiyorum. Düşünsenize, ikisi de cayır cayır sıcak ama biri kemiklerinizi kuruturken diğeri neden yapış yapış hissettiriyor? İşte bu çelişkiyi çözdüğümüz an yağmurun sırrını da çözmüş olacağız. Ve bunun için de ilk malzememiz olan nemi çok iyi tanımamız gerekiyor. İşte tarifimizin ilk ve en temel malzemesi bu. Havadaki su buharı, yani nem. Ama durun, nem deyip geçmeyelim. Aslında bu tek bir şey değil. Birbiriyle bağlantılı üç farklı kavramdan bahsediyoruz ve işin bütün sırrı da bu üçü arasındaki ilişkide gizli.
Gelin havayı dev bir sünger gibi hayal edelim. Süngerin içinde o an ne kadar su varsa o mutlak nemdir. Süngerin toplamda alabileceği su miktarı yani kapasitesi ise maksimum nemdir. Ve işte en önemlisi bağıl nem. O da süngerin yüzde kaçının dolu olduğunu söyler. Yağmurun yağıp yağmayacağının sinyalini bize işte bu verir.
Bakın, bu ayrım çok ama çok önemli. Havadaki gerçek su miktarı olan mutlak nem, hem su kaynağına hem de sıcaklığa bağlı. Ekvator gibi hem sıcak hem de okyanuslarla çevrili bir yerde tavan yapması çok doğal. Ama havanın taşıma kapasitesi, yani maksimum nem, sadece sıcaklığa bakar. Bu yüzden bir çölün havası yazın aslında devasa bir nem taşıma potansiyeline sahiptir. Adeta kocaman bir sünger gibidir ama içi boştur. Peki, yağmurun tetiğini çeken şey ne? İşte bu sihirli rakam. Bağıl nem %100'e ulaştığı an o süngerimiz artık tamamen dolmuş demektir. Tek bir damla bile alacak yeri kalmamıştır. E ne olur o zaman? Taşar. İşte o taşma anı yağışın başladığı andır. Hani en başta sormuştuk ya, çöl neden kuru diye. Cevap tam olarak bu işte. Çöl havası o kadar sıcaktır ki nem taşıma kapasitesi, yani o sünger, devasa boyutlardadır. İçindeki o azıcık su buharı ise o dev süngeri doldurmaya asla yetmez. Sonuç, bağıl nem diplerde kalır ve hava kupkuru olur. Tamam, tarifimizin ilk adımı cepte. Havadaki süngerimiz doldu. Yani hava neme doydu. E sonra ne oluyor? Şimdi ikinci aşamaya, yani yoğuşmaya geçiyoruz. O görünmez su buharının artık gözle görülür bir şeye dönüşme anına. Yoğuşma dediğimiz şey aslında çok basit. Gaz halindeki görünmez su buharı, soğumanın etkisiyle bildiğimiz sıvı su damlacıklarına ya da minik buz kristallerine dönüşüyor. Hani yazın dolaptan buz gibi bir içecek çıkardığınızda bardağın dışı hemen ıslanır ya, işte o gördüğünüz şey havadaki nemin yoğuşmasından başka bir şey değil.
Tabii bu yoğuşma nerede olduğuna bağlı olarak farklı şekillerde karşımıza çıkıyor. Eğer yeryüzüne yakın bir yerde oluyorsa sabahları arabaların üzerinde gördüğümüz o çiğ damlaları, dondurucu soğukta oluşan kırağı ya da her yeri kaplayan sis olarak beliriyor. Ama eğer bu iş atmosferin üst katmanlarında oluyorsa işte o zaman bulutları ve ardından da yağmuru, karı ve doluyu konuşmaya başlıyoruz. Bulutlarımız oluştuğuna göre artık yağmur yağmaya hazır. Ama sakın yağmurun tek bir tarifi olduğunu sanmayın. Atmosferin elinde yağışı başlatmak için birbirinden farklı 3 temel yöntem, 3 farklı tarif bulunuyor. İlk tarifimizin adı orografik yağış, yani yamaç yağışı. Buradaki başrol oyuncusu dağların ta kendisi. Denizden gelen o nem yüklü hava kütlesi karşısında bir dağ engeli görünce ne yapar sizce? Tek bir seçeneği vardır: yükselmek. Hikaye çok basit aslında. Hava yükseldikçe soğur, soğuyan havanın da nem taşıma kapasitesi düşer. O kadar nemi ne yapacak? Tabii ki yağış olarak aşağı bırakacak. İşte bu yüzden dağların denize bakan yamaçları hep yemyeşilken diğer tarafı genellikle daha kurak kalır. Türkiye'de bunun en güzel örneklerini nerede görüyoruz? Elbette Karadeniz'in o yemyeşil yaylalarında ve Toros Dağları'nın denize bakan yamaçlarında. O dağlar nemli havayı durdurup yükselterek bölgelerine adeta bereket yağdırıyor. Gelelim ikinci tarife. Konveksiyonel yağış, yani yükselim yağışı. Bu sefer dağları unutun, sahneye doğrudan güneşi alıyoruz. Her şey güneşin yeryüzünü güçlü bir şekilde ısıtmasıyla başlıyor. Isınan yeryüzü üzerindeki havayı da ısıtıyor. Isınan hava ne olur? Genleşir, hafifler ve aynen bir sıcak hava balonu gibi hızla dikey olarak yükselir. Yükselince soğur, yoğuşur ve genellikle öğleden sonra aniden patlayan, hani bardaktan boşanırcasına dediğimiz o meşhur sağanak yağışları oluşturur. Bu yağışın ülkemizdeki en tipik örneğini İç Anadolu'da görürüz. Özellikle ilkbahar aylarında, öğleden sonra bastıran ve halk arasında 42. yağmurları denilen o bereketli yağışlar işte tam da bu şekilde oluşur. Ve son tarifimiz, atmosferde iki ordunun çarpışması gibi. Cephesel yağış. Bir tarafta sıcak ve nemli bir hava kütlesi, diğer tarafta ise soğuk ve kuru bir hava kütlesi. Bu iki zıt karakter karşılaştığında ne olur dersiniz? Fizik kuralları basit. Hafif olan sıcak hava, daha ağır olan soğuk havanın üzerine tırmanmak zorunda kalır. Soğuk hava adeta bir rampa görevi görür. Ve yine aynı hikaye. Yükselen hava soğur ve içindeki nemi yağış olarak bırakır. Bu yağışlar genellikle daha uzun sürer ve çok daha geniş alanları etkiler. Türkiye'nin bulunduğu ılıman kuşakta en sık gördüğümüz yağış tipi aslında budur. Özellikle kış aylarında Akdeniz ve Ege bölgelerinde gördüğümüz o günlerce süren sakin sakin yağan yağmurların çoğu işte bu cephesel yağışlardır.
Harika! Yağmurun üç farklı tarifini de artık biliyoruz. Ama bir dakika. Bu tariflerdeki ana malzeme olan su gökyüzüne en başta nasıl çıktı? İşte şimdi döngüyü tamamlamak için her şeyin başladığı o ilk adıma, buharlaşmaya geri dönüyoruz. Buharlaşma, bütün bu yağmur döngüsünün görünmez motorudur. Okyanuslardaki, göllerdeki, nehirlerdeki, hatta topraktaki su, güneşin enerjisiyle ısınıp görünmez su buharına dönüşür ve atmosfere karışır. Bütün hikaye aslında burada yeniden başlar.
Peki buharlaşmayı ne hızlandırır? Bir numaralı faktör tabii ki sıcaklık. Ne kadar sıcaksa o kadar çok buharlaşma olur. Bunun yanında havanın kendisi ne kadar kuruysa, yani nem oranı ne kadar düşükse o kadar çok su çeker. Bir de rüzgar varsa, hani astığınız çamaşırların rekor sürede kuruduğu o günler var ya, işte o günlerde bu üç faktör de devrededir.
Evet, bugün yağmurun o hassas tarifini, nemden yoğuşmaya, üç farklı yağış türünden buharlaşmaya kadar tüm döngüyü birlikte inceledik. Peki gezegenimiz ısınırken, buharlaşma artarken ve atmosferin binlerce yıllık dengesi değişirken bu doğal tarif nasıl etkileniyor? İşte bu soru bir sonraki araştırmanız için harika bir başlangıç noktası olabilir. Hoşça kalın.